Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Piyasanın Ritmi programıyla bu haftayı da açıyoruz. Piyasanın ritminde her zamanki gibi sektörel verilere bakıyor olacağız. Hangi sektör daha iyi gidiyor, hangi sektör daha kötü durumda, onları konuşuyor olacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi ve yorumlarla bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Her desteğiniz bizim için çok çok değerli. Şimdiden teşekkür ederiz. Evet, piyasalara önce şöyle bir göz atalım isterseniz. Borsa İstanbul son gün Mehmet Şimşek'in istifa haberi söylentileriyle ciddi bir gerileme yaşadı. Aslında geçtiğimiz hafta hafta içinde de yine bir söylenti vardı. Daha sonra bu yalanlanmıştı. Fakat yani tekrar ortaya çıktı ve tekrar yalanlandı. Artık hani burada sonuçta bakanlar vesaire de önemli işler yapıyorlar ve sürekli olarak bunun için tweet atamazlar, sürekli olarak bunun için açıklama yapamazlar. Burada açıkçası e, toplumu yanlış yönlendiren kişilerin hakikaten cezalandırılması gerektiğini ben de düşünüyorum. E, hatta S P K'da bu konu hakkında soruşturma e, başlattı ki çok da doğru bir e, karar. Evet, Borsa İstanbul yüzde eksi iki elli beş ile bir dokuz bin altı yüz altmış sekiz seviyesine geri geldi. E, şimdi seviyelere de bakacağız grafik üzerinden. E, burada bir biraz gerileme var. Dolar T L bir otuz dördü gördü. Tekrar otuz üç doksan yediye geriledi. Fakat orada işte Euro'nun aslında otuz sekiz olduğu, Dolar T L'nin de otuz dört olduğu, biraz daha hafif hafif kurun serbest kaldığı ama hani çok da böyle bırakılmadığı bir dönemdeyiz diyebiliriz. Altın tarafında iki bin beş yüz dolar seviyelerinde şu anda seyrediyor altında. Brent petrolde yetmiş sekiz dolar seviyelerinde, çok böyle yüksek bir seviyede değil. Şöyle biraz teknik anlamda da yaklaşmak istersek, şöyle bir e, mum grafiklerine bakalım istersek aslında bir yatay e, şeyin arasında, yani on bin yüz ile dokuz bin sekiz yüzler, dokuz bin yedi yüz elliler arasında bir e, gitgelli bir e, yapıdaydık. Fakat orada son gündeki düşüşle beraber aslında orayı kırdı gibi e, sayabiliriz. Burada kırdığı yerde yine aslında bir noktada Nisan sonlarında olduğumuz dokuz bin altı yüzler seviyelerine geldi gibi. Burada tabii biraz sekerse hani böyle çok iyi toparlayabilir mi? E, açıkçası ben yine böyle müthiş toparlayacağını da sanmıyorum ama hani yine dokuz bin sekiz yüzlerde e, devam eder. Çünkü sonuçta bilançoların zayıf geldiği bir dönemdeyiz. Önümüzdeki hafta belki bir bilanço canlı yayını da yapacağız. Hani bilançoların zayıf geldiği bir dönem olduğu için de endeksi yukarı götürecek e, hikaye bulmakta zorlanıyor olabilir hem yatırımcılar hem fonlar hem de yabancı yatırımcı, ki yabancı yatırımcının çok fazla çıkış yaptığı günleri görüyoruz. E, dolar bazlı baktığımızda ise dolar bazlı aslında işte Temmuz'da bir zirve yapmıştık, üç yüz kırk dolarlar.
E, Mayıs'ta bir zirve yapmıştık yine üç yüz kırk dört üç yüz kırk beş dolarlar. Oralardan beri bir anda iki yüz seksen dört dolarlara kadar geriledik. Çok ciddi bir gerileme oldu. E, burada tabii hani biraz daha gerileme olur mu diye baktığımızda aslında çok rahat iki yüz altmış sekiz dolarlara da e, gerile, gerileyebileceği, yani şu e, şeyi ne denir, hareketi tamamlayıp oradan belki ekstra tekrar bir dip yapıp bir hareket oluşturabilme ihtimali bulunuyor. E, Dolar T L'ye baktığımızda dolar T L'de de ufak ufak e, dediğim gibi baktığınızda böyle bir yukarı e, gitmeye devam ediyor. Şurada çok ciddi bir iki bin yirmi üçte biliyorsunuz e, bir devalüasyon gibi olmuştu. E, fakat oradan sonra biraz hızlıca yükselmişti. Sonra biraz daha yataya bağladı. Yani daha böyle minimal yükselişlerle ilerliyor şu an diyebiliriz. Altın tarafına baktığımızda ise e, iki bin beş yüz dolarlar e, önemli seviyelerde. Sonunda onun üstüne atabildi e, ons altın. E, oradan sonra da şimdi Fed'in faiz indirimi hikayesi dolayısıyla biraz daha e, burada yukarı yapabilme potansiyeli var tabii altının. Powell'ın açıklamaları vardı. E, Amerika Merkez Bankası Başkanı Powell'ın açıklamalarından sonra e, acaba hani biraz daha faiz indirimi artar mı düşüncesiyle normalde işte e, yirmi beş baz puan e, ciddi bir oranda e, fiyatlanıyordu. Şimdi acaba elli baz puan gelir mi fiyatlanmaya başladı. yüzde otuz altı oranında bir beklentiyle e, acaba elli baz puan gelir mi e, beklentisi var diye e, bakabiliriz burada da. Bunu da işte Fed Rate Monitor diye geçiyor. Bunu da takip ediyorum. BIST otuzdaki yabancı takasına bakmak istersek İ C B C Yatırım'ın bir çalışması vardı. E, bu da on dokuz Ağustos e, itibariyle bir çalışması. E, şöyle baktığımızda mesela bir ay öncekine kıyasla e, birçok şirketten çıkıyorlar. Mesela Astor'dan bayağı bir çıkış yapmış yabancı. İşte e, Borusan'dan bayağı bir çıkış yapmış. E, Emlak Konut'tan bayağı bir çıkış yapmış. En-, Enka İnşaat'a giriş yapmış mesela. Ereğli ve Ford'dan çıkış yapmış. E, İşçi T R'den çıkış yapmış. Mesela Kontrolmatik'te bayağı bir pozisyon arttırmış. Şöyle baktığımda Oyak Çimento, Petkim, Pegasus, e, Turkcell, e, Tüpraş, Yapı Kredi genel olarak e, çıktığı bir e, dönemde yani Türk hisse senetlerinden yabancı. E, zaten birazdan e, haberine de bakacağız. Uzun süredir bir çıkış içerisindeler. Şöyle bir önemli haberlere değinmek gerekirse Merkez Bankası faizi yüzde ellide e, sabit bıraktı. E, burada işte acaba Eylül'de Ekim'de bir hareket olur mu diye bir söylenti e, konuşuluyordu açıkçası. Fakat e, son açıklamalar işte gidişata göre baktığımızda ise sanki Kasım'dan önce de bir hareket gelmeyebilir gibi geliyor bana açıkçası. E, ama Kasım'ın artık bir noktada faiz indiriminin de bizim tarafta başlayabileceği e, sinyallerinin verilebileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü elli faizde ne kadar sürdürülebilir olabilir. Eylül başında bir Fitch'in e, not arttırımı olma ihtimali ya da işte bir güncelleme ihtimali olabilir. E, bilançolar tabii e, sıkıntılı geliyor. Eylül ona kadar e, tüm bilançolar tamamlanacak. E, oradan sonra zaten e, en iyi bilançolara da bakıyor olacağız yine. E, Merkez Bankası rezervleri de güçlenmeye devam ediyor. Bu ara işte bir, bir hafta bir düştü sadece, sonra tekrar toparladı. Şu anda hem e, brüt rezervler hem de net rezervlerde fena rakamlar yok aslında. Ee, yine Mehmet Şimşek'te e, biliyorsunuz istifa söylentileri vardı. Fakat e, artık kaçıncı açıklaması bilmiyoruz ama e, hala e, işinin başında olduğunu o da söyledi. E, o anlamda da şu anda sonuçta e, ekonomik e, politikanın en önemli e, yöneticisi olarak bakıldığı için hani o, o, o Mehmet Şimşek'in ayrılması tabii piyasalar için çok çok olumsuz olur. Ama öyle bir durumun da söz konusu olmadığını defalarca iletti e, hem bakanlık hem kendisi. Evet, yabancıların da dört hafta üst üste toplam dokuz yüz yirmi milyon dolar sattığını görüyoruz. E, burada yani yabancılar tekrar girmeye başladığında yükseliriz. Tekrar e, satış yaptıklarında da e, böyle düşüyoruz işte. Yani biraz yabancılara maalesef bağımlı bir e, borsamız var. E, bu anlamda çok kırılganız. Çünkü Türkiye'de ne kadar yatırımcı artsa da piyasada para kazanınca e, daha çok yatırımcı geliyor, para geliyor. E, piyasanın kötü olduğu zamanlarda aslında tam bu zamanlarda belli yatırımları yapmak gerekirken bu zamanlarda çok fazla e, piyasaya para girişi olmuyor tabii. Hem e, Türk yatırımcılardan hem de e, başka taraflardan diyelim. Evet, C D S'e baktığımızda şu anda e, Türkiye'nin C D S'i de risk primi, ülke risk primi de e, iki yüz altmış beş seviyelerinde. Burada tabii yani iki yüzün altına gelmesi bizim için önemli olacak. Herhalde onun da altına gelmesi biraz zaman alacak gibi duruyor. Burada hem bankaların hem şirketlerin biraz daha fiyatlamalarının normale dönmesi için hem rezervlerin güçlenmesi hem ekonomik politikaların biraz daha sonuç vermesi ve dediğim gibi C D S'in de iki yüzün altına gelmesi önemli olacak. Burada tabii Fed'in faiz indirmesi de bu orana etkili olacak. İşte Eylül'de bir faiz indirimi gelirse bu tarafta biraz gerileme olur. Yine bizim tarafta gelecek bir Kasım faiz indirimiyle beraber e, tabii önümüzdeki dönemin enflasyonlarıyla aslında baktığımızda işte belki Mart Nisan ayında düşük enflasyonla beraber burada C D S'lerin belki iki yüzlerin altına da geldiğini görebiliriz. Burada bilançoların da etkisi olacak. Yani şirket bilançoları da iyileşirse sonuçta şirketlerin ülkeye, ekonomisine katkısıyla beraber ülke risk priminde de düşmeler görebiliriz. O yüzden e, burada hani Mart Nisan ayları biraz önemli hale gelecek gibi duruyor iki bin yirmi beşte. Devam ettiğimizde bankacılık tarafında e, burada otuz, otuz Haziran verisi var tabii. E, her banka ayrışıyor aslında. İşte iyi e, sonuçlar getiren bankalar var, kötü sonuçlar getiren bankalar var. Mesela baktığımda ben burada Vakıfbank'ın iyi bir e, genel olarak sonuç getirdiğini e, görüyorum. Bilançoları da bazılarının geldi zaten. Yine e, burada Halkbank, işte Emlak Katılım Bankası, Kuveyt Türk gibi bazı bankalar biraz daha pozitif ayrıştı. Mesela Ziraat Bankası biraz daha kötü, sıkıntılı. İşte Akbank ve İş Bankası'nın mesela karlarında düşmeler var. T E B'in, H S B C'nin, Türkiye Finans'ın, işte I N G'nin, e, şöyle bakıyorum mesela Odea Bank, İ C B C Bank, bunların da karlarında çok ciddi düşmeler var. Tabii buna enflasyon muhasebesi de girecek, girecek. Enflasyon muhasebesi girdikten sonra da e, burada daha net sonuçları görüyor olacağız bankacılık tarafında. Ama hani e, evet biraz fiyatlandılar, güzel gittiler ama bankacılık tarafında da şu an çok güzel senaryonun olduğu bir durum yok bence sektörel olarak. E, konut satışlarına baktığımızda yedinci ayda aslında iyi bir konut satışı oldu. yüz yirmi yedi bin e, konut satışı olmuş. Geçen sene yüz dokuz binmiş. Yani E, burada nakit parayla konut satışı da çok fazla oluyor. Yani aslında parası olan kişinin de şu an, e, ev alması için, e, gayet güzel bir dönem olabilir. E, sonuçta bu fiyatlarda oldukça iyi, e, indirimli fiyatlar, e, alınabiliyor. Nakitin kral olduğu bir dönemdeyiz. E, bu yüzden de burada aslında iyi bir satış olmuş diyebiliriz, e, Temmuz ayında. E, yabancı satışına baktığımızda biraz gerileme var orada geçtiğimiz seneye göre iki bin sekiz yüz birden iki bin üç yüz elliye düşmüş. Burada Rusya, e, Federasyonu ve Ukrayna'dan, yani Slav kökenli, e, vatandaşların, e, yine daha fazla sa-, e, alım tarafında olduğunu görüyoruz. Yine Almanya'dan yüz altmış iki olmuş. Normalde mesela burada Irak ve İran öne geçiyordu ama Almanya'dan da, e, çok fazla konut satışı olmuş Almanya'daki vatandaşlara da, e, bu ay. Aracı kurumlara baktığımızda ben İşmen'i koyuyorum genelde. E, şöyle baktığımda komisyon gelirleri hala, e, işte aslında üçüncü çeyreğin üç, iki bin yirmi üç üçüncü çeyreğe göre çok çok aşağıda. Mesela geçen sene dokuz yüz dört milyon, e, burada bir toplam komisyon geliri varken şimdi üç yüz seksen beş milyon, e, civarlarında. Tabii bir ayımız daha var. Ama yine de, e, burada işte hani altı yüz milyonlara gelebilir. Hani tahmini olarak zaten iki nokta dokuz milyon olarak, e, gözüküyor tahmini. Geçtiğimiz sene, e, iki nokta dört yüz seksen beş, e, milyon milyar civarlarındaymış. Hani burada, e, tabii İşmen bunların arasında en iyisi. E, yani diğerleri biraz daha böyle fazla etkilenmiş gibi gözüküyor. E, bununla beraber sonuçta burada, e, bir kredili işlem de yapılamıyor, e, faizler yüksek olduğu için. O yüzden aracı kurumlar arasında hani biraz faizler düşmeden, e, çok böyle ayrışan görmeyebiliriz. E, burada İşmen'in tabii farklı kolları var, işte değerlemeleri var, işte bir, e, girişim şirketleri vesaire var altında. Yani oradan farklı gelirler gelirse ayrı bir mesele ama e, yani piyasa top-, toparladığında da bu arada çok, e, iyi senaryolar görebiliriz. Atıyorum şurası, e, yani iki nokta dört sonuçta gelmiş iki bin yirmi üçte. Hani piyasa toparladığında belki işte üç buçuk dört milyar, e, komisyon geliri de görülebilir, e, aracı kurumlar tarafında, özellikle İşmen tarafında. E, factoring tarafına baktığımızda bunu da Barış Yılmaz, e, yayınlıyor sağ olsun. Twitter hesabı var, onu da takip edebilirsiniz. Ben bu verileri çok değerli buluyorum. E, orada çeyreklik net kâra baktığımızda beş nokta üç milyar, e, şu anda var. E, geçen sene dört milyar civarında, civarlarındaymış. Mesela bu, e, hani bu seviyelerde böyle giderse çok çok iyi bir karlılığa ulaşır factoring tarafı. Mesela finansal kiralamada daha zayıflama var. Yani burada mesela finansal kiralamada çeyreklik net kar bayağı gerilemiş. Hatta geçtiğimiz, e, mesela üçüncü çeyrekte çok daha düşük. Şimdi üçüncü çeyreği de tabii verilerini takip ediyor olacağız. Hani mesela orada da atıyorum dört milyar civarı gelirse belki finansal kiralamanın da tekrar cazip olduğu noktalara da erişilebilir. Ama şu an factoring şirketleri daha önde. Finansal kiralamalar biraz geriliyor gibi gözüküyor.
Ee, İstanbul Havalimanı yolcu sayısına baktığımızda çok fazla bir yükseliş yok. Yani yedi nokta beş milyon, e, yolcu varken yedi nokta yine altı milyon civarlarında bir yolcusu var. Fakat, e, Pegasus tarafına baktığımızda, Sabiha tarafına baktığımızda tabii burada Anadolu Jet'in de uçuşları var ama yine de zaten Anadolu Jet bir noktada oradan da uçuyordu bir şekilde. Fakat burada üç nokta altı milyon civarlarına, üç nokta sekiz milyon civarlarına yükselme var. Yani burada Pegasus tarafının, e, sektörel anlamda, e, hani Türk Hava Yolları'na göre biraz daha bence pozitif olduğu bir nokta var. Tabii kargo tarafı var Türk Hava Yolları'nın orada dengelediği ama yine de yolcu tarafına baktığımızda Pegasus biraz daha öne çıkıyor gibi gözüküyor. E, havayolu tarafında yine veriler, e, kötü değil. Yani sonuçta geçen seneden yüksek veriler. O yüzden havayolu sektörü tarafı da şu anda gayet güzel. Burada yolcu sayılarına da baktığımızda zaten mesela işte iki bin yirmi üçte sekiz bin beş yüz elli yedi, e, yolcu varken sekiz milyon üç yüz otuza düşmüş. E, ama Pegasus'ta üç nokta iki milyondan üç buçuk milyona yükselmiş mesela. E, burada yine şöyle baktığımda, e, Haziran'da biraz, e, daha mesela Türk Hava Yolları da yükseltmiş ama Pegasus daha iyi yükseltmiş. Burada hani Pegasus'un biraz daha ayrıştığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Mesela, e, Mayıs'ta, e, biraz aslında yine Türk Hava Yolları gerilemiş. Tabi burada dediğim gibi kargo tarafı güçleniyor. Mesela işte yüz kırk iki bin ton taşırken yüz yetmiş iki bin ton taşımış iki bin yirmi dörtte. E, orada yani hava ulaşım kısmında Türk Hava Yolları da kendini bayağı güçlendiriyor hava kargo kısmında. Otomotiv tarafına baktığımızda otomotiv tarafında sıkıntılar devam ediyor. E, Volkswagen'de Temmuz ayında çok ciddi bir düşüş gördük. E, o, o taraf biraz daha güçlü kalıyordu normalde. Doğuş Oto biraz daha güçlü kalıyordu. Fakat orada da, e, bu, bu ay yüzde otuz birlik bir düşüş var. Fiat tarafında yüzde kırk ikilik bir düşüş var. Hyundai, Peugeot, yani bazı markalarda dağılma var. Neden? Chery, e, mar-, pazara girdi çok ciddi bir şekilde. E, Renault, e, hani Dacia işte Duster'ın gelmesiyle orada Renault Duster olmasıyla orada bir güçlenme yaşadı. Yine Toyota da mesela güzel arttırmış. Hani böyle yıl itibariyle baktığımızda mesela Renault satışlarını güzel arttırmış hala. E, Chery zaten müthiş arttırdı. E, onun dışında Toyota'nın güzel arttırdığını görüyoruz. Yine Honda ve Mercedes'te de mesela iyi rakamlar var. E, ve Togg diye bir artık markamız var. Sonuçta Togg'da da, e, senelikte on dört bine çıkmış, e, baktığımızda Ocak'tan Temmuz'a kadarki süreçte. E, burada tabii Fiat, işte Volkswagen, Peugeot, e, Opel, e, Dacia, e, kötü etkileniyor. Ford da burada ticariyle biraz daha kendini koruyor. Toplam otomotiv pazarına baktığımızda ise, e, burada, e, Fiat'ın pazar payının zaten mesela yüzde yirmi altıdan on altıya, yüzde on bire düştüğünü görüyoruz. Çok ciddi bir düşüş. Mesela Volkswagen biraz daha güçlü kalmış burada pazar payını koruma anlamında. E, Ford'da da yine mesela yüzde sekiz altmış sekiz olmuş. Biraz yükseltmiş, sonra tekrar gerilemiş. E, Renault burada fena gitmiyor bence. sekiz elli dört kalmış mesela, altı altmışa düşmüş yüzde iki bin yirmi üçte. Fakat iki bin yirmi dörtte güzel toparlamış. E, yine Chery artık yeni bir oyuncu, yüzde yedilik bir pazar payına sahip.
iki bin yirmi dört yılında. Ee, burada baktığımızda Togg var mı diye bakıyorum. Ee, burada herhalde listeye Togg girememiş. Ama burada da yani ciddi bir artık, e, pazar, e, eriyen bir pazar payı var bazı markalar için. E, otomotiv tarafında yine modellere baktığımızda da hala işte Egea, e, başı korumaya devam ediyor. Ama ikinci sırada Chery olduğunu görüyoruz. Yine bu listede hani güzel incelenebilecek bir liste, yine marka bazlı. Bazı arabalar sonuçta marjları daha yüksek olabilir. E, hani fiyat tarafında mesela Egea Sedan'ın marjı çok yüksek değildir, kar marjı muhtemelen. E, o tarafta, e, hani o yüzden zorluk çekiyor olabilir şu daralma döneminde diyebiliriz. Enerji tarafına baktığımızda, e, Haziran ayından sonra Temmuz ayında ciddi bir yükseliş olmuştu. Ve artık elektrik tarafında, elektrik üreten, e, şirketler tarafında biraz daha pozitif bir durum, e, var. altmış dört dolarlardan yetmiş sekiz dolar seviyelerine geldi o piyasa takas fiyatı. Bu da enerji, e, satış fiyatları için önemli bir veri. E, hani enerji üreten şirketler için biraz daha olumlu senaryonun oluşmaya başladığını söyleyebiliriz. E, demir çelik tarafında, e, Kardemir'in bilançosu gelmişti. Kardemir'in bilançosu çok güçlü gelmedi. Ereğli ve İskenderun demir çeliğin bilançosu fena gelmedi. Fakat H R C yani, e, Hot Rolled Coil dediğimiz demir çelik fiyatlarında aslında biraz gerileme var Temmuz ayı itibariyle. Yani çok iyi rakamlar yok. O tarafta üçüncü çeyrekte çok iyi rakamlar da görmeyebiliriz yine demir çelik şirketlerinde. Şöyle bir de son olarak haftanın temettülerine bakmak istediğimizde Ekpro'nun bir temettüsü var, Matrix'in bir temettüsü var, Türkiye Sigorta'nın bir temettüsü var önümüzdeki hafta. A Y'nin temettüsü var, C V Enerji'nin var, I S'in var, Kontromatik'in çok düşük bir temettüsü var. Başka ilgimi çeken Adel ve Tüpraş'ın sürpriz bir temettüsü vardı. Yine A Y'nin, e, Eylül'de de bir, Eylül sonunda bir temettüsü var. E, bunları da tabii, e, genel olarak bakmayı seviyorum ben temettü yatırımcısı olduğum için. Evet, sektörlerin durumu genel olarak bu şekilde. E, tabii Cuma günkü sert düşüşün ardından böyle bir sıçrama yapabiliriz. E, dokuz bin sekiz yüzler seviyelerinde belki hareket edebilir. Bilançolar zayıf geldiği için burada tekrar bu seviyeleri de görmemiz bu arada olası. Ee, özellikle ay sonu işte vade bitişleriyle beraber burada tekrar bu seviyeleri görüp aslında nereye inebilir diye baktığımızda burada, e, çok, e, hani dokuz bin dört yüzlere de bir dokunabilecek bir şeyi var. E, ne denir? Oluşumu var. Şöyle grafiğe baktığımızda mumların. E, hani oradan belki bir dip yapıp, e, tekrar yükselebilir. E, dediğim gibi Eylül'de bir Fitch, e, belki bir not değişikliği olur mu olmaz mı onu konuşuyor olacağız. Bununla beraber Eylül'de bir faiz indirimi olursa ay sonuna doğru o belki pozitif etkileyecek, e, Borsa İstanbul'a. Ve son olarak da tabii bizim Merkez Bankası faizlerimizi, bilançolarımızı takip ediyor olacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sektörlerin, rakamların durumlarını görebilmeniz adına herkese sağlıklı günler diliyorum. E, videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, borsaya kalın dostlar.